Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. GTA 4'ün oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem ve iki tane de arkadaş vardı, bir Cem Cem.
Aynen abi. Bir Regaip, biri Wizard Dragon diye.
Abi olaya giriyoruz, dur bakayım.
<laughs> Abi öldürüyor.
<laughs> Hepsini tanıyorum yemin ediyorum. Oğlum hepiniz ölüm. Hepiniz ölüm. Hepiniz ölüm. Lan taklacı ölsene, ne iş?
Abi Regaip'in arabasına bindim geliyorum.
Gel abi gel. <laughs> Oğlum bu ne ya?
Neredesin abi dur.
Abi dur, alacağım ikinizi de.
Alacağım seni alacağım.
Hop taklaya geldim abi.
Helal olsun Regaip. Araba yanıyor. Öldüm.
<laughs> Araba yanıyor, öldüm yalnız direkt. Gel bakayım Wizard, alayım seni.
Abi tam bir kaos oldu burada ya.
Aynen abi, şuraya bak, katliam yapıyoruz resmen. Dur. İki yıldızım var, kaçacağım abi.
Benim 3 yıldızım var abi. Polis arabasını alacağım.
Abi sizi ben şöyle üstten bir tarayayım kardeşim.
Öldüm ya.
Wizard gel kardeşim buraya. Face'ten duyurduk ama iki kişi geldi <laughs> henüz. Geç olduğu için saat.
Aynen. Geç saatte yapıyoruz ya abi.
Aynen. Wizard taklaya geleceksin oğlum.
Neredesin abi sen?
Abi dur oğlum dur.
Neredesin abi?
<laughs> Vigilant Alarm 7. Hop taklaya geldim. Yalnız polis indirdi beni ha.
Aynen olsun ya. Ben kendimi öldürmüş gibi sevindim abi.
<laughs> Evet hop lan ne iş oğlum, bir dakika dur. Taklaya geleceksiniz oğlum. Sıkmayın.
Hadi bir tane daha öleceksin abi. Abi polise kilitlen.
Oğlum sıkmayın. <laughs> Sıkmayın lan. <laughs> Sıkmayın oğlum.
<laughs> Niye sıkmayalım abi?
<laughs> Dur sıkmayın oğlum. Dur kaçacağım.
Of çok kötü öldüm ya.
Abi iyi kurtuldum ha.
Dur abi polis arabasını alıyorum.
Abi polisler. <laughs> Hadi kaçalım mı arabayla? Hop taklaya geldim abi.
Abi dur sıkmayın.
Abi bir saniye geliyorum.
Dur bin kardeşim. Bin bin bin.
<laughs> Oğlum şşt, ne oluyor lan?
Abi adam arabama biniyordu niye sıkıyorsun sen?
Adam <laughs> Cesedi bindi abi.
<laughs> Aynen.
Cem beklesene abi beni. Oo ulan ne iş?
Neredesin abi? <laughs>
<laughs> Ulan Regaip. Ulan Regaip.
Gel Regaip.
Gel Regaip. Regaip taklaya geleceksin oğlum. Dur bekle beni. <laughs> Oh! Yalnız çok feci ezdin ya.
<laughs> Aynen. Of öldüm.
Taklaya geleceksin. Regaip. Regaip taklaya geleceksin oğlum. Hop ne iş ya. Taklaya geldik.
Dur abi Regaip alıyorum aldım.
Vigilant Alarm 7 seni.
Sen bana mı sıkıyorsun abi?
Seni Vigilant Alarm 7.
Dur bakalım nerede?
Evet. <laughs> Abi hepsini alacağım. Sıkıntı yok. Hop abi biri daha mı geldi ya? Dur Regaip'i de aldım.
Ben seni aldım abi. İkinizi de aldım.
<laughs>
Regaip'i ben aldım. Hemen üstlenme abi.
Abi <laughs> sen çekil aramızdan. Çekil aramızdan. Aramızdaki mevzu bu. You is my just... Oğlum dur. Taklaya geldim.
Abi burada yemin ederim kaos var. Sürekli birileri ölüp duruyor ya.
Aynen. <laughs>
Arada siviller falan çarpıyor.
Kaçma Vigilant. Kaçma Vigilant. Taklaya geleceksin oğlum.
Of. Ya polisi sıkıyordum ya.
<laughs>
Yanlışlıkla ona kilitlendi abi.
Abi sende Uzi var, İsrail yapımı mı? Çekil oğlum.
Yok ya. Geliyorum abi.
Gel abi gel. Gel oğlum gel. Hop taklaya geleceksin oğlum.
Öldüreceğim abi seni. Öldüreceğim.
Oo taklaya geldim ya.
Güzel öldü.
<laughs> Hop bir dakika Vigilant.
Hop dur.
<laughs> Alayım ben kardeşim ona.
<laughs> Dur abi, arabaya biniyordum ya senin.
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Bu arada ben tipi değiştirdim. Hop taklaya geleceksin. Oğlum ne iş?
Abi adama yazık değil mi ya?
Aynen Wizard. Oğlum bak araçtaki adama yılan bile dokunmaz. Hop lan ne iş? Bir dakika lan dur dur dur. Ulan tam arkamı dönecektim. Vigilant gel buraya.
Of.
Gel <laughs> buraya.
Abi bir sakin olun lütfen gözün.
Aynen ya şuraya bak abicim. Tam kaos oldu yalnız.
Aynen.
<laughs> Gel abi senle araba alalım. Gel. Hop lan ne iş? Bir dakika dur.
Dur abi.
Oğlum polis sıkma.
Bu elemanlar birbirine sıkıp duruyor.
Yalnız beyaz takımım nasıl kardeşim?
Abi Regaip öldürdü beni.
<laughs>
Bu arada bir arkadaş daha geldi Smarty diye.
Gelsin abi gelsin. Kim varsa gelsin. Hepsini taklaya getirelim.
Öldürdüm abi.
Abi ne iş?
O
Dur lan dur dur dur. Sıkmayın oğlum.
abi çok çok kötü öldüm.
Neredesiniz oğlum siz ya?
Abi sen nerede? <laughs> Sen tek başına orada.
Ben tek başıma polis... Abi taklaya geldim. Neredesiniz abi?
Abi oradayız.
Wizard. Kaçma oğlum. Kaçma, taklaya gelecek.
Biz artık gel. Abi dur dur bin, sıkma sıkma sıkma.
Tamam tamam. Abi Regaibe vur bir tane.
Dur dur. <laughs>
<laughs> Regaibe vur. <laughs> Ulan ne adamsın.
Abi milleti ezdim.
Aynen. Wizard taklaya geleceksin oğlum.
<laughs> Gel abi gel bin.
Hop abi adam tarıyor yemin ediyorum.
<laughs>
Abi Smarty'yi alıyorum.
Aldın mı abi?
Aynen aldım. Abi ben arabayı... Lan dur oğlum. Lan kaçsana.
Of.
Ulan <laughs> tam mafya savaşına döndü yalnız ha.
<coughs> Ben polise niye sıkıyorum durduk yere ya?
<laughs> Vigilant Alarm 7 seni.
<laughs> Ya abi arkadan vurulmaz ya.
Seni Vigilant Alarm 7. Oğlum Smarty.
Gel abi gel.
Oğlum son anda be. Son anda.
Ben aldım seni. Regaip gel buraya. <laughs>
<laughs>
Adam ara sokağa girdi yemin ediyorum.
Aynen ya. Dur lan dur oğlum. Polis sıkmayın bana ya. Ulan. Yalnız biz aracı alalım ya. Araç kapalım abi bir tane.
Abi dur alacağız da bir şey fırsatımız olmadı ki.
Taklaya geleceksin oğlum.
Of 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 çok pis ezdi beni.
Cem gel ayrılalım abi.
Abi polis arabasını aldım ben.
Gel abi beni görüyorsun. Yeşilim ben.
Geliyorum abi.
Açık yeşil arka sokağa gittim.
Abi eleman arkadan öldürdü beni ya.
Yapma be.
Dur abi dur. Şuradaki Uzi'yi kapayım. Ambulansla geliyorum oğlum dur bak.
Biri daha geldi abi.
Oğlum ne iş? Bir dakika lan, lastiğim patlak bunun. Yok bunu almayacağım dur.
Abi geliyorum, yanına geliyorum.
Geliyor musun?
Geliyorum. Çok çok yakınındayım abi.
Abi öndeki aracı alayım dur.
Gel abi gel gel bin sen. Binsene abi.
<laughs> Dur. Oğlum biri geliyor arkandan.
<laughs> Dur dur kaç kaç kaç. Kim sıkıyor abi bana? Kim sıkıyor?
Abi dur geliyorum.
Regaip sıkıyormuş ya.
Aynen aynen.
Öldüm.
Taklaya geleceksin Regaip.
<laughs>
Alacağım seni oğlum. Hop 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 hop.
Ben öldürdüm abi Regaip. Araba benim.
<laughs> Gel gel abi gel.
Of polis.
Arabaya bin gel.
Neredesin? Neredesin? Neredesin abi?
Buradayım buradayım gel. Zıpla abi zıpla oğlum çabuk.
Biniyorum. Abi tamam yürü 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 yürü.
Adamlar geliyor oğlum hadi. Lan oğlum araç sıkıştı.
<laughs> İniyorum.
Araç sıkıştı. Oğlum bu kim lan don gömlek? Taklaya geleceksin oğlum.
Abi çok kötü öldüm ya.
<laughs> Of abi aldılar ya.
Dur dur. <laughs>
<laughs> Oğlum bu don gömlek kim lan? Bu don gömlek kim?
Ben vuramıyorum elemanı ya.
Dur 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 dur.
Ya bir arabaya bineyim bir gideyim, hemen öldürmeyin kardeşim ya.
<laughs> Son anda aldım. Regaip taklaya geleceksin oğlum. Evet aldım seni. Son anda ben aldım.
Abi bu don gömlek olan <laughs> eleman ölmüyor.
Hack değil mi?
Aynen ölmüyor adam.
Enerjisi gitmiyor onun ya.
Gitmiyor gitmiyor vallahi hack herif.
Ya Allah aşkına şu oyunu hackle niye oynuyorsunuz ya?
Yani bir de bu oyunu yani.
Aynen ya.
Regaip öldün.
Geliyorum abi. Araçla saldıracağım.
Abi neredesin?
Hop son anda öldüm ya. <laughs> Ulan oğlum beni niye öldürüyor?
<laughs>
Dur. <laughs> Cem. Oğlum bir araç bulalım ya.
Abi. Abi bulalım gel koşa koşa gidelim.
Ha tamam dur. Dur lan dur. Kaçıyorum oğlum dur.
Ya sivilin teki ezdi beni ya. Olaya bak.
<laughs> Of. <laughs> Araca yapıştık. <laughs> Dur dur geliyorum dur. Dur tamam sana sıkmayacağım. Hop.
Abi vuran vurana var ya.
Aynen ya oğlum ne iş ya dur. Bin şuna. Oğlum, of. Oğlum ben de var ya polis arabasını çalmaya çalışıyorum ya.
Abi.
Dur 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 dur. <laughs> Oo lan çok fena yedim ya bunu.
Dur abi ben alacağım onu. Regaip alacağım seni oğlum.
Cem abi şunu ben bir kapayım.
Oğlum bir araba alamıyoruz ya.
Abi vallahi alamıyoruz ya. Bir yandan polisler, bir yandan bizimkiler.
Regaip taklaya geleceksin oğlum. Yedim Regaip.
Of, son anda kurtuldum abi.
Oğlum Regaip.
Ya öl.
Hop taklaya gelecek. Abi ne iş?
Ne oldu abi?
Oğlum son anda herifin bir tane şeyi vardı. Cem geliyorum.
Abi ben kaçıyorum gidiyorum ya.
<laughs> Oğlum bırakma beni.
Gel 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 bir
Bırakma beni, bırakma beni.
bin bin bin.
Oğlum binsene hadi lan.
Abi binsene.
Yapıştır yapıştır kaç.
Kaçıyorum abi, kaçıyorum.
Aynen abi sıkalım hepsine gel. Oğlum polis. Sıkarım bak. Evet abi kaç.
Abi polis sıkma, yıldız almayalım gözünü seveyim.
Oğlum biraz şöyle bir nefes alalım ya.
Aynen ya abi, ölmeden duramadık abi.
<laughs> Şöyle bir gir abicim.
Dur abi ileride bizim...
Cem senle helikopterleri kapıp gelelim mi abi? Havaalanı yakın mı buraya?
Abi dur bakayım, havaalanı yakın değil ya.
Yakın değil mi?
Abi bayağı uzakta.
Yapma ya. Helikopterleri kapar.
Başka bir yerde daha helikopter vardı. Burada mıydı ya?
Şeyin altındaydı değil mi? Özgürlük heykelinin.
Yok yok, Özgürlük heykeli değil abi. Bir yerde var. Bir yere gidiyorum ben ama hadi bakalım.
Tamam git abi helikopteri kapa. Oğlum adam geldi dur.
Abi al al, acil al onu.
Aynen alacağım abi <laughs> alacağım. Oo çatışmaya bak. Çatışmaya bak Cem. Gel oğlum gel buraya taklaya geleceksin.
Abi.
Alacağım alacağım alacağım.
Buradan gidilmiyor mu buradan?
Alacağım alacağım alacağım.
Abi al al al, gözünü seveyim, araba yanıyor abi.
Oğlum sen nereye girdin? Oğlum lan oğlum şeyim bitti dur. Oğlum kaç. Abi son anda ya. Sen nereye girdin Cem ya?
Abi ben bilerek girmedim oraya ya.
Dur abi dur. Gel gel araca bin araca bin.
Almam lazım. Smart ya. Adam beni öldürecek ya.
Araca bin.
Hah öldürdüm abi.
Oğlum kaçıyorum dur. Gel gel gel.
Abi al beni. Beni al.
<laughs> Beni al. <laughs>
Abi dur sana gözünü seveyim. Abi dur nereye?
Abi dur.
<laughs> Ters ters gitme abi.
<laughs> Gel gel. Gel abi gel gel çabuk bin lan dur.
Abi dursana bir.
Dur şu Wizard'ı alayım dur. Wizard bize ateş edebilir. Tak diye geleceksin Wizard.
<laughs> Tamam Wizard'ı öldürdüm, ben de öldüm abi.
Ya yapma be.
Abi dur dur, bir yerde dur, sabit dur.
Tamam oğlum. Lan oğlum sabit nasıl durayım ben burada ya? Adamlar ne biçim sıkıyorlar gel.
Abi dur gelemiyorum, öldüm. Hah dur orada abi.
Oğlum ne iş helikopter geldi.
Al beni. Bizimkiler helikopter aldı abi.
<laughs> Oh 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 çok güzel abi çok güzel çok güzel.
Abi benim acil gidip helikopter almam lazım.
Herifler deşiyor oğlum deşiyor deşiyor. Of taklaya geldim. Senin bu şey neredeydi Cem?
Ne abi?
Helikopter abi.
Abi yanılmıyorsam alt kısımda bir iskele var küçücük. Orada.
Evet seni gördüm abi geliyorum dur.
Abi gelsene.
Sen aynen aynen bin abi bin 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 bin.
Neredesin abi?
Çabuk oğlum geldim.
Dur dur biniyorum abi.
Abi heliden kaçmamız lazım çabuk.
Abi sola dön. Buradan sağa döneceksin abi.
Tamam haydi bakalım. Lan oğlum. Lan Allah seni.
Abi gözünü seveyim, araba patlayacak.
Of.
Oh.
<laughs> Kim öldü?
Bizimki de yanıyor abi. Bizimki de yanıyor.
Oğlum kaç kaç.
Bir.
Kaç abi kaç.
Kaçıyorum abi.
Oğlum takliye geleceğiz dur.
Bu kim ya? Ya başlayacağım ama bu bizim hack eleman.
Aynen abi. Abi Wizard Dragon aldı beni.
Ya burada beni de smart öldürüp duruyor.
<laughs> Oo!
<laughs>
Abi bu neydi lan? Oğlum polis arabası çarptı bana ya. Dur dur dur, taklaya geleceksiniz oğlum hepiniz.
Abi ara sokaklara gir. Ara sokaklar güven.
Smarty bitti oğlum işim. Evet. Bitti oğlum. Evet tamam. Duck değil kim ya?
Abi o hack ya.
Ölmüyor oğlum herif ya. Allah senin cezanı vermesin.
Birinin cep telefonu çalıyor.
Oğlum başına sıkma adamı, ölmüyor herif. Dur dur kaçıyorum. Dur lan dur dur dur. Of herif pompalıyla çaktı abi.
Abi ben gidip şey alacağım ya ölmezsem.
Neredesin?
Bu yola da girmek istemiyorum da şuradan gideceğim ya.
Abi biraz var ya, olayı biraz uzak yapsaydın keşke ya şu spawn işini.
Aynen abi. Böyle kaos oldu ya.
<laughs> Aynen, hem de nasıl.
Abi sen beni görüyor musun abi?
Abi görüyorum.
Bak orada geliyorum abi arabayla.
Tamam geliyorum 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 geliyorum.
Sen yola doğru çık abi.
Tamam tamam dur gel.
Gördün mü abi?
Tamam oğlum in hadi çabuk. Ohohoho.
Öldün mü abi?
Aynen abi öldüm dur.
Ben yardırdım gidiyorum ya. Ya kardeşim bir sıkmayın ya.
Oğlum sıkma lan Cem'e, sıkma lan Cem'e. Cem'e sıkma taklacı.
Dur abi ben gideceğim hadi bakalım.
Oğlum taklaya geleceksin Smarty. Aldın mı boruyu?
<laughs>
Taklacı. Abi get up diyor.
Abi.
Dur bakayım.
Aha buldum helikopterleri abi.
Buldun mu? Neredesin?
Abi aşağıdaki iskeledeyim. Beni bulabilecek misin bilmiyorum da.
Abi yapıştır. Dur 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 dur. Geliyorum Cem.
Ben bayağı bir uzaktayım abi. Sıyrılıp gelmeyi başardım.
Cem geliyorum abi. Oğlum burası ne lan? Bir dakika dur.
Gel abi gel.
Helikopter mi var sende şu an?
Dur alacağım şimdi alıyorum abi. Sağlık paketini alayım da. Bir eleman var. Beni tarıyor lan, ne tarıyorsun?
<laughs>
Abi o kadar yol geldim, eleman beni taradı ya.
Ciddi misin?
Vallahi.
Yapma be.
Ya o kadar yol geldim, adam geldi beni taradı.
Oğlum herif bozukaya gitti var ya şu an. Oo lan ne iş? Oğlum birileri sıkıyor.
Ya ben artık ne yapayım abi, koşup koşup.
Abi dur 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 dur. Geliyorum dur.
Neredesin abi sen?
Oğlum biri sıkıyor arkamdan. Smarty'ymiş. <laughs> Evet şu an yükleniyor. Evet neredesin abi? Hemen gördüm seni, gördüm.
Abi ben aşağılarda bir yerdeyim. Ben gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ha, ben de seni gördüm abi gel. Orada bir eleman var yalnız.
Aynen. Duck değil abi.
Hack eleman değil mi?
Aynen hack.
Ya bu harbi hack şey yapıp ne anlıyorsunuz ya? Abi aldım şu arabayı ben.
Aldın mı kardeşim? Dur geliyorum.
Aldım. Sen abi nasıl sivil misin araba derken öldün abi.
Abi yok, taklaya geldim ya.
Ben son kez bir helikopteri almaya çalışayım. Onunla seni alırım abi.
Ohohoho. Ya abi en son aynen helikopteri alabiliyorsan al. Yalnız bu çocuk hack yapıyor. Çıkacağım ben birazdan.
Yani abi hack olayı hoş değil.
He, yani aynen hiç oyunun keyfi kalmıyor.
Abi ben mi gidiyorum bakalım. Sen neredesin abi?
Dur. Abi ben sana yakınım da şu pompalıyı bir alayım. Ana yoldayım ben kardeşim. Oo abi çok deli bir araç buldum burada.
<clears throat> Buldun mu abi?
Dur bakayım, dur dur dur. Oğlum şurada şey var lan, bir saniye dur.
Ben de şuraya arabayla gireyim de ölmeyeyim ya.
Aynen.
<clears throat> Abi alacağım galiba. Kimse yok etrafta.
Tamam abi sen al bakalım. Oğlum kim lan bu gülüyor?
Ha. <laughs>
<laughs> Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Sen voice chat açık mıydı abi sen de kapatsaydın ya.
Yok abi kapatmıştım ya ben. Abi aldım helikopteri bu arada.
Oo bir dakika hemen altındayım Cem.
Aynen. <laughs> Dur abi nasıl abi <laughs> çarpacağım.
Abi alt yoldayım. Alt yoldayım abi gel.
Abi.
Gel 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 in abi buraya.
Abi nereye geleyim gözünü seveyim.
<laughs> Buraya insene kardeşim.
Abi ben şu an yan bir yere indim. Evet helikopteri aldım ve bunu patlatmayı başardım abi.
Ciddi misin abi?
Vallahi.
<laughs>
Ya sana ineceğim diye abi. Sırf senin suçun var ya.
Taklaya geleceksin oğlum.
<laughs> Dur abi ben seni bulayım bir.
<laughs>
Birbirimize veda edelim.
Aynen neredesin abi? Üstesin, aşağı atla.
<laughs> Atlayacağım da abi.
Çöp kamyonu var üstüne sıçra abi hadi bakalım.
Atladım abi. Neredesin?
Gel gel.
<laughs>
<laughs> Gel abi gel.
Dur geliyorum abi. Oyna.
Gel oğlum hadi birileri geliyor sıkacak şimdi.
Dur abi geliyorum geldim.
Kaç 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 kaç.
Dur sen yardır abi.
Nasıl yardıracağım oğlum?
<laughs>
20 kilometre hızla gidiyor.
Bende mermi mi kalmadı ya? Niye sıkmıyor bu? Hile kullanıyor Dak demişsin de zaten çıkacağız şimdi abi öldüm ben.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videoyu noktalayalım.
<laughs>
<laughs> Noktalayalım arkadaşlar. Güzel bir maç oldu ancak şu hack olayı olmasaydı daha iyi olurdu.
Aynen.
Ancak diğer arkadaşlarla güzel eğlendik. Bu da güzel oldu yani. Oğlum dur kafayı <laughs> vuruyorsun. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.